Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli bir yemek tarifi paylaşacağım. Güveçte tavuk sote tarifi. Şimdi ilk öncelikle tavuğumu küp küp doğramakla başlıyorum. Ben bu şekilde 3 parça tavuk kullanacağım. 6 adet güveçte tavuk sote çıkıyor. Siz de miktarını eğer fazla gelirse ya da azsa ona göre ayarlayabilirsiniz. Bütün tavuklarımı doğradım. Şimdi burada 2 adet orta boy yeşil biber, 2 adet orta boy kırmızı biber, 2 adet şöyle patatesim var yine orta boy ve 3 adet de orta boy soğanım var. Şimdi bunların da hepsini yine küp küp doğruyorum. Evet, bütün malzemelerimi doğradım. Şimdi şöyle bir tenceremi ocağıma alıyorum. İçerisine yarım çay bardağı yağımı ekliyorum. Yağım biraz ısındıktan sonra tavuğumu ekleyeceğim.
Evet, gördüğünüz gibi tavuğumun böyle rengi değişti, beyazlaşmaya başladı. Tavuğumdan sonra ilk önce patatesimi koyuyorum. Bir 2-3 dakika patatesle beraber pişiriyorum. Daha sonra kalan malzemelerimi koyacağım. Şimdi içerisine şöyle doğradığım soğanımı, yeşil ve kırmızı biberimi de ekliyorum. Daha sonra içerisine bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı da domates salçası koyuyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. İçerisine baharat olarak da biraz karabiber, biraz kekik, pul biber ve tuz ekliyorum. Siz bunları kendi zevkinize göre miktarını ayarlarsınız. Bütün malzemelerimi 2-3 dakika kavurduktan sonra ben içerisine 4 yemek kaşığı kadar domates püresi kullanıyorum. Yazın yaptığım konservelerden. Eğer elinizde domates püresi yoksa rondodan geçirebilirsiniz ya da 2 adet domatesi rendeleyebilirsiniz. Şimdi sotemin kapağını kapatıyorum. Normal orta ateşte bir 10 dakika pişiriyorum. Sotemin altını kapattım. Gördüğünüz gibi hiç sulanmadı. Şimdi bunu güveç kaplarıma koyuyorum. Ve ben dedim mi acaba ya? Dur neyse. Evet, ben böyle şu şekilde güveç kaplar kullanıyorum. Siz isterseniz tek büyük bir güveç kapta da yapabilirsiniz. Ya da farklı şekillerdekinde de olur. Şimdi sotemi kaplarıma dolduruyorum.
Güveç kaplarıma koydum. Tavuk sotelerimin üstüne şöyle biraz rendelenmiş kaşar koyacağım. Şimdi tavuk sotemi 180 derecelik önceden ısıttığım fırına koyuyorum. Kaşarları eriyip üzeri kızarana kadar pişireceğim. Güveçte tavuk sotelerimi fırından çıkarttım. Üzerinde kaşarı gayet güzel kızardı ve harika görünüyor. Şöyle size içerisini de göstereyim. Tavuklarım gayet güzel pişti ve hiç sulanmadı. Akşam yemekleriniz için hem çok lezzetli hem de çok kolay. Görüntüsü de bir o kadar güzel. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.